Evet arkadaşlar.
We'll tell you what to do.
Hafif bir yarım saat kadar bir dinlendik. Kendimize geldik. What is it like? The red scare, scare and scare. Yak abi şunları. Şunu alma eline. Oğlum güneşli bir hava görüyorum.
You feel them too. Makes it easier to understand me.
Alt tarafı güneşli bir hava görüyorum dedim. Hemen.
Is this the center? All the roads lead to this place. That's why they do not leave.
Oğlum bak ne olacaksa olsun. Bura nereye çıkıyor? Bana bir... Hah.
They are here. For too long.
Kara çocuk.
So many of them. And they know. They know we feel.
O bizden önce arkadaşlar koşuyor.
They are not red. It's their home. If we go away, they won't attack.
Dur, bekle. Won't attack diyor.
They are afraid. They are here. Afraid of you.
Oyun istiyorlar diyor. Şaka yapıyorlar. Oğlum var ya, korkudan nereye gireceğimi şaşırdım ha. İnançlı bir şekilde söylüyorum size ama korkudan ne yapacağımı şaşırdım.
Darkness is coming. Hurry.
Bunlar da şey, ölülerin elleri. Tamam, nereye gidiyoruz peki? Çok hoş anlatıyorsun ama nereye gittiğimizde tarif etsen. Havada havada. Vallahi ben bir şey yapmadım. Bak sana dokunmuyorum işte. Şeylik yapma.
Faster. Wind. Dangerous.
Haydi.
It's safe here. We should go. We'll go. Soon.
Evet, bir kıyamet havası olacağını bize belirtti. Safe, yani güvenli bir yere geç dedi.
We need to go. Leave. The storm.
Gitmeye ihtiyacımız var diyor.
Yes, the storm is starting again.
Gidelim yani diyor kısaca.
The danger is still there. Won't go.
Gitme diyor. Tamam. Gitmeyelim abi. Tamam, harbiden gidilecek bir hava değil şu an.
We can go again.
Aklımızı almasınlar. Tekrar gidiyoruz.
Let us go.
We will
Nereye gitti?
find them.
Abi çocuk var ya, olmasa ben burada yirmi kere ölmüştüm ha.
We must go home. Not red.
Aa. Not red diyormuş lan. Ben niye vurdum oğlum?
We are not alone. We better go.
Bunu kim öldürdü? Oğlum atıp atıp durmayın cesetleri şuraya ya. Oğlum ben yanlış yere mi geldim? Yok tamam, doğru yerde.
Feel it too, Artyom? Do not fear. I am close.
Tamam tamam. Gene ne oluyor lan bize? Biri beni uyandırabilir mi?
Don't stand. I will help. Do not disturb them, Artyom. Stay close to me.
Yani
They've been here for so long. Lots of them. But they are all lonely.
sıkmıyorum. Sıksa o elini kolunu kırar bak.
Only fear and pain.
Çek lan elini.
They can't leave and want somebody to stay with them.
<clears throat> Dokunma çocuğa. Hadi babacım hadi. Daha yeni fast koşuyordun hızlı hızlı. Beni içeri almadılar abi. Adamın anasını bellemişsin. Daha ne yiyeceksin? Abi labirent işlerini sevmem. Bu labirent bildiğimiz. Ya ben kaybolabilecek bir adamım. Beni niye buraya koydunuz? Geri çık. Atla. Evet, gidiş yok. Çok güzel. Dışarıda gezebiliyor muyuz? Gezemiyoruz. Ee, o zaman orada bir işimiz var abi bizim. Aynen, burada işimiz var bak. Buradan gideceğiz. <clears throat> Tamam, endişe yok. Endişe yok.
Şunu bas bir an önce. Abi biz çocuk faster demiş en son. Bak oğlum. Gürleyip durma. Yani bizim çocuk burada.
Artyom, there are bad people.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Many.
Bu aralar problemli şeyler yaşıyorum.
Very red.
O yüzden videoda normalde açmıyorum. Telefonla uğra- uğraşmıyorum ama şu an mecbur. Şunu bir değiştir. Tazelensin. Abi söndür şunu da ya. Sönmüyor mu kafasına?
Opa! One more. Put your weapon on the ground and hands behind your head. I will be damned, it's Artyom. <laughs> Well, your luck had to run out someday.
Biri beni gözetliyor.
You can disregard the weapon, okay?
Artıyor.
Comrade, we have special orders directly from Comrade Korbut concerning this very ranger. We are to eliminate him. Fire! Fire at will!
Don't stand. I will help. No more. Too tired.
Attack! Eliminate him, suka! Carry out orders, блин!
Ne vuruyoruz oğlum? Bir çıksana. Bir çık. Oğlum bunlar nereden geldi ya?
Will help you see.
Abi çok kalabalıklar.
So tired.
I'm gonna get you! I am! Yes, I am!
Abi öldük ya. Burada bir sıkıntı var abi. Bunu çözmemiz lazım.
Opa! One more! Put your weapon on the ground and hands behind your head. I will be damned, it's Artyom! <laughs> Well, your luck had to run out someday. You can disregard the order about the weapon, okay? Comrade, we have special...
Don't stand. I will help. No more. Too tired.
Attack! Eliminate him, suka! Carry out the order, blin!
Will help you see.
Tabii çok güzel. Adamları
Follow me.
So tired.
I'm gonna get you! I am! Yes, I am!
sokacağım sana. Sen bir çıksana neredeyse. Ak.
And you had a chance. You know, you should have stayed at the red line. We would have taken you in.
Oğlum arkamı dönünce sıkma bak. Arkamı dönünce sıkma. Ya bir gel, bir kendini göstersene bana.
But you just had to escape, huh? And then come right here. You should use your fucking head sometimes, Artyom.
Bir bana.
Or what, maybe you thought Korbut forgot all about you?
Bir bana kendini.
Not in your lifetime, D'Artagnan, and neither did I. You didn't like it our way, didn't want to join us, huh? So you'll just have to bite the fucking dust here.
Abi nerede bunlar? Bak bak. Bir baksana bana.
Well, Artyom, this is getting tedious, suka! Soldier, finish him!
Neyi bitirin diyorsun lan da? Ya gel buraya gel. Oğlum senin şimdi alanı.
So, Spartan, you decided to show up?
Senin aklını aldım oğlum.
You got balls, huh? That's for sure.
Gel gel.
One tough son. Come on, Artyom. Come on.
Oğlum bak.
Come up here, блядь! I can't chase you anymore.
But I can still put a hole through your head if I see it. Don't you worry.
Oğlum hadi lan.
He isn't red. No anger.
Benim niye şey bitiyor arkadaş ya?
Sadness?
Mermim niye bu kadar hızlı bitiyor?
I don't understand.
Çok mu sert sıkıyor ha? Neredesin?
Oh, a knife, huh?
Tamam oğlum, bu bizim hain düşman değil mi bu? Arkadaşımız.
That's my boy. Давай, давай. No remorse. No reproach. Давай.
<clears throat> Babacım yakaladık.
Huh? You're letting the beast loose on me, huh?
Emcük desen onu. Tamam sana bırakıyorum. Ellersem namerdim bak. Ellemiyorum, sende. Sende.
The test at Oktyabrskaya was successful.
Vallahi sende.
The virus kills fast and goes inert fast. If we can get enough of it, clearing out the whole metro is possible. But we must capture D six first. Thus, Comrade Morozov, you have only one chance to pull this off.
Vallahi arkadaşlar.
The Order has good fighters, but there are too few of them to cover all the entry points. Our scouts have located a poorly defended entrance through Kremlin.
Sıkıntısız babacım. Temiz bir şekilde hallediyoruz adamlarımızı.
While Miller's at the peace conference in Polis, he will be unable to command his men.
Evet, geçmişe dönük bir şey daha, bir münakaşa muhabbet daha yapıyoruz.
That's when we strike. A week longer, and then comes the dawn of a new age.
Artyom, what's up with you? Hey, hey, my friend! Artyom!
Ne oldu şimdi mi arkadaşın oldum oğlum?
Decide. You go? You help? Decide. He can't stay for long.
Artyom! Artyom, please! Ar- Artyom, don't leave like this! Artyom, Artyom, kill me!
We need to go.
Kill me, Artyom!
Now.
Babacım oradan hiçbir şekilde kurtulamazsın daha. Bu saatten sonra senin var ya kanını emcükleyecekler, hayatını kurutacaklar. Bilgin olsun. Elleyen de şerefsizdir yani. Bu saatten sonra böyle. Evet, kim bu? Ha, bu adam.
You couldn't forgive?
<clears throat>
I see. He did a lot of evil.
Hatırlama ihtiyacı yok. Tamam, doğru.
I'll remember this.
Tamam abi. Ee, intikam alındı. Problem yok. İntikam aldık. Şuradan bir hemen emcükle baba. Nereden gidiyoruz şimdi? Önemli olan o. Dur, ben tedirgin oldum. Şimdi orada bir şey yapılacak mıydı? Bir daha dönüp bakacağım. Belki oradan gidilecektir arkadaşlar. Aynen bakın. Ben görmeyebiliyorum bazen kör gözüme. Evet arkadaşlar. Evet, bu videoyu burada sonlandıracağız. Kısa ve öz olsun. Güzel bir sahne. Diğer video ve otuz dakika geçmesi, sizler de darlanmayın. Diğer bölüm görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.